Sürecin başından bu yana evet kısmen yol kat edilmiş olsa da hala şehrin ve kentin koşulları kadın sağlığı için uygun olmamakla beraber hala tam oturabilmiş değil. Bunun en temelinde aslında kendimizi güvende hissetmiyor olmamız, tuvaletlerin yetersiz olması, ışıklandırmanın yetersiz olması, hijyenimizi sürdürmek üzerine temin etmemiz gereken su, sabun, deterjan, yıkanma gibi materyalleri bulamıyor olmak, hala bunların eksikliklerinin devam ediyor olmasından kaynaklı aslında çok da koşullar henüz kadın sağlığı için uygun değil. Burada da şöyle bir problem var aslında, yani AFAD tarafından koordine edilen çadır kentlere evet bir dizayn söz konusu ama ya da konteyner kentlere ama mahalle aralarında kalan, kendi yaşadığı yaşam alanını terk etmek istemeyen çadır öbeklerinin içerisinde hala yer yer suya erişimin olmadığı, depo tarafından, hani depolarla suyun sağlandığı, zaten en temelde hijyenlerini sürdürmesi için bulunması gereken malzemeye erişmekteki güçlüklerin devam ediyor olmasından kaynaklı çok koşullar bunun için uygun değil. Ruhsal olarak da iyi değiliz. Ruhsal olarak iyi olmamamızın temelinde buradaki bakım yükünün de kadınlara kalıyor olması, genel itibariyle kendilerini güvende hissetmiyor olmaları, yaslarını, travmalarını tam anlamıyla bu yükten kaynaklı yaşamamış ya da ötelemiş olmalarından kaynaklı da aslında kadınların psikososyal bağlamda da bu süreci henüz tamamlamamış olduklarıyla aslında karşı karşıyayız. Dolayısıyla hani evet bir süreç ilerledi ama bu 5 aylık süreç aslında çok bir şeyleri tam anlamıyla sağlıklı bir koşula indirebileceğimiz şekilde ilerlemedi belki de. Yıkımın çok fazla olduğu Antakya, Defne ve Samandağ ve Arsuz'da en azından hala bir kamu kurumunda doğumun yapılamıyor olması, gerek normal doğumun gerek sezaryenle yapılan doğumun yapılamıyor olması. 3 özel hastane var. 3 özel hastanede fahiş fiyatlarla yapılabiliyor. Şimdi zaten kentteki insanlar bu süreçte yoksul ve yoksunlaştılar. Dolayısıyla buradaki hastanelerde de bu doğum yapabilmeleri mümkün değil. Geri kalan kısmın ya 4 yola gitmesi gerekiyor ya da Kırıkhan'a gitmesi gerekiyor ya da kentin dışındaki Mersin, Adana gibi kentlere gitmesi gerekiyor. Doğum yapabilecekleri bir alan yok. Kendilerini iyi hissetmiyorlar. Bu nedenle de kaygılılar. Süreç ne zaman olacak bilmiyorlar. Çünkü anksiyeteye rağmen, kaygıya rağmen burada yaşıyorlar. Ve bu da aslında biraz daha tetikleyici bir unsur. Yani planladıkları gibi ilerlemiyor hiçbir şey. Devamlı kadınların, annelerin en azından bebekleri emzirmesine dönük bu süreci örmeye çalıştık kendi çalışma yürüttüğümüz alanlarda ama şöyle bir süreç var. Yani hani bebeğin anneyi reddetmesi, annenin bebeği reddetmesi gibi durumlarla karşılaşıyoruz. Kendimizi en temelde güvende hissetmiyoruz. Daha öncesinde yaşam alanlarımız daha kapalı alanlarken şu an daha açık alanları kullanıyoruz. Kapısı brandadan olan bir çadırda kendinizi ne kadar güvende hissedebilecekseniz o kadar güvende hissediyoruz. Ya da bir konteynerin içerisinde kendisini ne kadar güvende hissedebilecekse birden fazla kişiyle yaşam alanı paylaşıyor olması ki bu süreçte birleşmiş aileler söz konusu. Tanımadığı insanlarla aynı çadır kentin, konteyner kentin yaşam alanının paylaşıldığı bir sürecin içerisindeyken kendimizi güvende hissedemiyor olmamız, travmamızı yaşayamıyor olmamız, yasımızı yaşayamıyor olmamız bunu açığa çıkartıyor.